Hepimizin bir sorumluluğu var bu hayatta. Sofralara bereket taşımaktır bu bazen. Bazen de anneyi yavrusuna, abiyi kardeşine, sevenleri sevdiğine kavuşturmaktır. Kimi zaman gece gündüz çalışanların emeği, memlekete değer katanların yüreğidir. Hayallerin peşinden gitmek, özgür olmak elbette cesaret ister. Bir ülkenin sorumluluğunu taşımak da. İşte biz bu inançla çalışıyoruz. Bir ülkeyi ancak kalbi memleket sevgisiyle atanların taşıyabileceğine inanıyoruz. Hep birlikte tam yol ileri. Negmar.